Arkadaşlar selam. Uzun zamandır yine video çekemedim, kusura bakmayın. Böyle haftada bir iki tane video atayım dedikten sonra asla video atamadım. Çünkü 20'lik dişimi çektirdim, böyle yanağım kocaman şişmişti. Onun geçmesi 1,5 haftayı buldu. 1,5 hafta sonra ben bir anda doğu tatiline çıkmaya karar verdim derken açıkçası video çekmeye vaktim olmadı. Ama yine de hani aktifliği full tutmak adına böyle shorts videoları paylaşmıştım. Umarım onları görmüşsünüzdür ve beğenmişsinizdir. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan size kocaman kargolarımı açmak istiyorum. O bakın ya aslında çok büyük değil veya bir sürü de değil kargolar ama olsun, ben böyle biriktirip biriktirip hiç açmamıştım. Şimdi sizle birlikte açacağım. Bunların bir iki tanesi yayın evinden geldi. Diğerlerinin hepsini ben aldım arkadaşlar. Yani hani hep merak ettiğim ve okumak istediğim kitaplardı. Şimdi hazırsanız hepsini birlikte açalım. İlk olarak Hepsiburada'dan gelen kargoyu açmakla başlayacağım. Bakın ne aldığımı da unuttum bu arada. Bayağı oldu ben bunları alalı. Neredeyse bir ay falan oluyor. Ne almışım? Ha, Brandon Sanderson serisini almıştım. Bakın şöyle göstereyim. Brandon Sanderson Skyward serisinden ikinci kitabını almıştım. Bayağı uyguna gelmişti. Yani 50 lira falan aldım. O süre Hepsiburada indirimleri vardı. Bir de benim kuponum vardı falan derken 50 liraya aldım. Resmen inanılmaz bir ucuzluk. Şöyle göstereyim de. <laughs> Bu arada sayfası da bayağı uzun. 548 sayfa. Bu ikinci kitabı. İlk kitabını da almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ona da bakalım. Onu da Hepsiburada'dan aldım diye hatırlıyorum. Bakalım bakalım bakalım. Bir üçüncü kitabını almadım. Üçüncü kitap çünkü daha yeni çevrildi. Dex tarafından çevrildi. O da pahalıydı biraz. O yüzden daha almadım. Belki indirime girer. Belki girmez. Bilmiyorum. Yılbaşından önce almayı düşünüyorum. Aa, bu kitabı almayı unutmuştum. Aldığımı unutmuştum daha doğrusu. Kitap Kurtları arkadaşlar. Bu kitabı çok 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 merak ediyorum. Çok böyle hani ümitliyim. Çok fazla beklentim var. Bu kitabı almamın sebebi de şuydu. Ben bir dizi izliyordum. Dizinin adı neydi ya? Neydi hatırlayamadım. Dizinin adını hatırlayamadım. Netflix'te. Ha, Heartstopper. Heartstopper dizisi hatırladım. Orada çocuk bu kitabı okuyordu ve bayağı sevmişti. Ben de dedim hani uzun zamandır listemde zaten. Çevrilmişken de alayım. Aldım. Umarım beni üzmez. Çünkü şöyle bir söylenti var. Bu yazar çok iyi ama çevirisi bayağı kötü diyor. Yani bayağı kötü diyorlar aynen. Ortalama derecede kötü diyorum. Yani çeviri uğruna harcanmış bir kitap diyorlar. Umarım güzeldir. İnşallah beni tatmin eder ya. Yani bu kitaptan beklentim çok çok yüksek. Sonra şöyle Amazon'dan bir kargo gelmiş. Bunu açalım. Bakalım. Aa, İşte bu. Skyward. İlk kitap. Demek ikincisini ben Hepsiburada'dan daha ucuz almışım. İlkini de Amazon'dan almışım. Skyward arkadaşlar. Bu da Dex'in çevirisi yine ve 600 sayfa. Aynen 630 sayfa. Bu seriden çok umutluyum. Kitapları şöyle göstereyim. Zaten Brandon Sanderson ne yazsa okurum arkadaşlar ve hani epik, fantastik, bilim kurgu seviyorsanız bu seriyi al, ya bak ben okumadım. Bu seriyi alıp okuyabilirsiniz. Gözüm kapalı öneririm Brandon Sanderson'ı. Hani o derece seviyorum ve o derece eminim kitaplarından. Diğer kitabı açalım. Diğer kitabımız Doğan Kitap'tan geldi bana. Yayın evi gönderdi. Bunu ben almadım. Ama merak ettiğim de bir kitaptı ve yazarın, şöyle göstereyim. Yazarın diğer serisini okumuştum. Bayağı güzeldi. Muhtemelen kocaman paket. Bu ne? Osmanlı Fermanı mı? <laughs> Kür. Gecenin kitabı Holly Black. Bu kitabın kapağıyla ilgili çok fazla eleştiri olmuştu. Aşırı fazla eleştiri olmuştu. Yayın evi bununla ilgili bir açıklama yaptı zaten. Yazarın diğer serisine bayılmıştım. Zalim Prens serisi illaki hatırlarsınız. Hatta şöyle göstereyim ya. Şurada vardı. Bir saniye. Bu seri, Peri Halkı serisi mükemmel bir seriydi. Yani bu yazardan da bayağı ümitliyim. Umarım beni üzmez. Hatta ilk hemen direkt bu kitapla başlamayı düşünüyorum. Kapağı gerçekten kötü ya. Ama yayın evi bununla ilgili açıklamayı yaptı zaten. Diyecek bir şey yok. Gelelim diğer Amazon kargosuna. Ne bu? Ne? İnşallah içi de böyle değildir. Amazon'dan ne aldım hala bilmiyorum. Sürekli Amazon'dan almışım. Bu arada ben kitaplarımı Amazon ve Hepsiburada'dan alıyorum sadece. Aa! Serinin 3. kitabını da almışım Brandon Sanderson. <laughs> Asla hatırlamıyorum bu arada. Çok pahalı diye almadım dedim. Almışım yani. Benim yalanım ortaya çıktı. <laughs> Şaka şaka, yalan söylemiyorum. Unuttum yani arkadaşlar. 50 yıl oldu ben bu kargoları alalı. Kargolar ama. Ben bu kitapları alalı. <laughs> Bakın şöyle tam olarak göstereyim. Nerede bu kitaplar? Birinci kitap, ikinci kitap ve bu da üçüncü kitap. Bayağı güzel. Bu arada kapakları orijinal kapaktı yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden orijinal kapak bilmiyorum, bunu da sevmedim. Orijinal kapak mı diyeyim tam da hatırlayamıyorum ya. Benim var acil B12'ye ihtiyacım var ama orijinal kapaktı. Aynen. Yapacak bir şey yok. Her kitabın kapağı güzel olacak diye de bir şey yok. Neyse, diğer bir kargoya geçelim. Yine Amazon'dan almışım. Amazon bana artık sponsor ol. Yani sürekli Amazon'dan alışveriş yapıyorum ve sürekli size para kazandırıyorum. Ki ama kazandırdım 50 lira. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Bunu çok uyguna almıştım. Bir psikiyatristin gizli defteri. Psikolojik bir kitap. Yani inanılmaz güzel. Ben bunu bayağıdır almayı düşünüyorum. 150-200 TL bantlarındaydı. Baktım Amazon'da 70'e falan düştü yanlış hatırlamıyorsam. Dedim 70 liraya düştü. Hemen şak diye alayım. Hatta 200 TL üzerinde mi 150 TL üzerinde mi 50 TL'de kupon veriyordu. Bu şekilde bunu da almış oldum. Çok güzel. Gerçekten umutluyum. Bu kitaptan da çok umutluyum. Bakalım bunu da okuyacağız. Yine Amazon. Yani Amazon şey gibi oldu. Amazon sponsor videosu. Bunu çok yakında aldım ya. Bunu dün almıştım. <laughs> Kesişen Şatolar Yazgısı. Bu kitabı nasıl aldım size anlatayım. Dün böyle Instagram Reels'larda dolaşıyorum. Karşıma bir sokak röportajında bir video geldi. Belki size de denk gelmiştir. Bir tane adam işte diyor ki hani hangi kitabı önerirsiniz? Böyle mikrofonu uzatıyor. Herkes böyle klasik kitaplar önerdi önerdi. Bir tanesi bu kitabı önerdi. Dedim aa hiç duymamıştım, bir bakayım falan. Yorumuna baktım, konusuna baktım. Çok güzel geliyor. Tarot kartlarıyla falan alakalı böyle insanlar konuşamıyor falan. Bunların hepsini detaylı daha yorum, inceleme videosunu yapacağım. Dedim aa güzel bir kitap, farklı bir kitap dedim alayım. Öykü zaten bayağı şey ama hani 125 sayfa 50 TL'ye aldım. 125 sayfa 50 TL bu ekonomide bile değmez. Yani ben çok merak ettiğim için aldım. Böyle incecik bir kitap. Başka her şeyi açtım mı ya? Böyle burası dağıldı. Bir tane daha kargom var. Bu da Amazon. <laughs> Amazon artık bana kitap gönder. Bu ne? Bunu ne almışım? Aa, bunu da çok merak ediyordum. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu kitabı her yerde görmüşsünüz. Bu kitabı her yerde görmüşsünüzdür ama muhtemelen görüp de okumayı ertelediğiniz kitaplardan bir tanesidir. Konusu mükemmel. Ben dedim ki hani konusunu okudum dedim bu kitabı okumalıyım hemen anında. O yüzden bu kitabı da aldım. Şöyle göstereyim. Ben niye hep ters açıdan göstermişim ki? Neyse arkadaşlar bu videoyu da böyle idare edin. Yıllardır video çekmiyordum. <laughs> Umarım beni üzmez. Bu kitaptan da çok umutluyum. Hatta bu yazarın farklı bir kitabı daha vardı. İntihar Dükkanı diye. O kitabı da alacaktım ama o da pahalıydı ya. Yani 100 lira 100 sayfa bir kitaba verilir mi? Verilmez bence. Bu da 104 sayfa. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam 60'a mı 70'e mi ne almıştım? Değer mi? Okuduktan sonrasını tartışacağız bunu. Yapacak bir şey yok. Aldık artık. Aldığım kitapların hepsini şöyle göstereyim. Çok ağırmış gibi peki yalandan. <laughs> Kaldıramıyormuş gibi yapmam. Aa, düşme düşme düşme. Aldığım kitapların hepsi bu kadar arkadaşlar. Yani kitaplığımda yer yok, nasıl sığdıracağım gibi bir derdim yok. Yerim var. <laughs> Yeri olmayanlar düşünsün. Yakında çok güzel kitaplar da gelecek. Aslında onları bekleyip öyle video çekseydim güzel olurdu ya.
Kendi kendime pişmanlık duydum. Neyse, dayanamadım size. Böyle uzun zamandır video çekmiyordum. Ben de video çekmeyi özledim. Sizlerle konuşmayı o kadar özledim ki böyle yorum yazıyorsunuz, ben de cevap veriyorum. Çok bilmiyorum, hoşuma gidiyor yani. Ve kendi aramızda konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Böyle göstereyim. Bence güzel kitaplar almışım ya. Ne diyorsunuz? Aralarında merak ettikleriniz var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hani ya da önce bunu oku dediğiniz var mı? Eğer varsa yazın. İlk önce onu okuyayım. Zaten şu an elimde bir kitap var. Onu bitiririm. Muhtemelen bu videonun ikinci veya üç paylaştıktan sonra diyeyim. İkinci veya üçüncü gününe sizin önerdiğiniz kitaplara başlarım. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Klasik kapanış. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.